Dino Rider, Sihirli Scooter. Bir zamanlar küçük bir kasabada Çınar adında bir çocuk yaşarmış. Çınar maceraları çok severmiş. Hele bir de dinozorlara bayılırmış. Bu konuda eşsiz bir hayal gücü varmış Çınar'ın. Çok da meraklıymış. Dinozorlara dair tüm detayları öğrenmek ister, sonra da hayal edermiş. Onun bu merakını bilen annesi onu hep dinozorlarla ilgili kitaplar okurmuş. Bir gece uyumadan önce annesinin okuduğu bir kitapta şu cümlelere takılmış. En büyük dinozorlardan biri Argentinorus'tu. Argentinorus yaklaşık on beş fil ile aynı olan yüz tona kadar ağırlığa sahip, ayrıca yaklaşık sekiz metre boyunda ve otuz yedi metre uzunluğundaydı. Tyrannosaurus Rex ise en vahşi dinozordu. Tyrannosaurus Rex dünyadaki herhangi bir hayvanın en güçlü ısırmasına sahipti. Tiran kertenkelelerinin kralı olarak adlandırılır, yaklaşık bir otobüs büyüklüğündeydi, diyormuş. Çınar uykuya dalarken inanılmaz bir rüyanın kapısı açılmış ona. Mışıl mışıl uyurken uyanmış Çınar aniden. Güneşin tam tepede olduğu bir saat olmalıymış o sırada. İnanılmaz bir kavurucu sıcak varmış dışarıda. Serinlemek istemiş Çınar o sırada. Canlandırıcı nefis bir dondurma neye gidermiş ama? Atlamış Çınar heyecanla Dino Rider adını verdiği skuter'a. Dondurmacıya doğru çıkmış yola. Güneşle aydınlanan sokaklarda ilerlerken parmaklarının arasında garip bir his dolaşmış o anda. Dino Rider'ın canlı yeşil bir renk tonuyla parlamaya başlaması onu hayrete düşürmüş bir anda. Scooter canlanmış gibi büyülü bir enerji etrafını sararken yumuşak bir uğultu yaymış etrafa. Kafası karışan ama bir o kadar da meraklı olan Çınar çok şaşırmış bu gidişata. Dino Rider, Çınar'ın ayağını yere değdiği ilk anda dinozor pulları ve parlak sembollerle süslenmiş olağanüstü bir araca dönüşüvermiş bir anda. Sımsıkı tutunan Çınar büyük bir heyecan duymuş ve ne olduğunu bile anlamadan scooter havalanarak onu hayallerinin ötesinde bir dünyaya sürüklemiş aniden.
Bu tuhaf yolculukta Çınar kendisini dinozorların hala serbestçe dolaştığı bir diyarda buluvermiş bir anda. Yemyeşil ormanlar göz alabildiğine uzanıyormuş ve uzakta yüksek dağlar görkemli bir şekilde duruyormuş. Hem dinozorlar hem de onları sevenler için bir cennet olmalıymış burası galiba. Çınar bu büyülü diyarda ilerlerken Steve adında dost canlısı bir dinozor ile karşılaşmış birden. Çınar çok etkilenmiş bu kocaman, görkemli, bir o kadar da sevimli türden. Steve gözlerinde kocaman bir endişe ve kocaman bir korku belirmiş aniden. Yardım istemiş Çınar'dan. Çok korkuyormuş vadideki dinozor avcılarından. Kurtulabilmesi için dondurma vahasının az ilerisindeki Tyrannosaurus Rex'in gelip onu bu vadiden çıkarmasına yardım etmesi gerekiyormuş. Çınar hiç düşünmeden kabul etmiş bu görevi. İlk işi hayal gücünün ötesinde dondurma lezzetlerinin olduğu efsanevi dondurma vahasını bulmakmış tabii ki. Büyük cesaret isteyen bu görevde bir dakika bile tereddüt etmemiş Çınar öylece. Dino Rider parıldayan şelalelerin altından onları hedeflerine doğru yönlendirirken antik dinozor oymalarını keşfetmiş Çınar o sırada. Heyecan verici bir yolculuğun ardından dondurma vahasına ulaşmıştır aslında. Waffle külahlarının ve şekerli lezzetlerin aroması burunlarını gıdıklamış, ağızları sulanmış birden. Bu aslında çok ama çok zor bir görevmiş Çınar için. Ama Çınar görevini hatırlamış hemencik ve devam etmiş yoluna. Büyük, çok büyük ama çok büyük bir dağın orada durmuş Dino Rider o sırada. Çok güçlü bir ayak sesi duyulmuş o anda. Geliyormuş. Tyrannosaurus Rex galiba. Tam ağzını kocaman açıp Çınar'ı tek lokmada yukada, yutacakken Dino Rider devreye girmiş o anda. Steve için yardım istemeye geldik. Büyülü vadide sıkıştı kaldı adeta, demiş. Tyrannosaurus Rex hemen koşmuş imdada. Çınar görevini başarıyla tamamlamış. Ama az önceki dondurma vahasını da unutmamış asla. Hadi Dino Riders, şimdi o muhteşem vahaya. Hmm, her çeşit dondurma varmış burada.
Yeni buldukları enerjiyle güçlenen Çınar ve Dino Riders bu büyülü diyarda daha cesur maceralara atılmışlar. Vadilerde yarışmışlar. Hatta nazik devlerle arkadaş olmuşlar. Ancak güneş batmaya ve ufak ufak gölgeler yayılmaya başladığında Çınar bu büyülü ülkeye veda etme zamanının geldiğini anlamış. Geri döndüklerinde Dino Rider'ın da o büyüsü yavaş yavaş solmaya başlamış. Çınar büyülü dünyayı ve dinozor dostlarını özlese de anılarını ve yeni kurulan dostlukları yüreğinde taşımış daima. Böylece Çınar'ın sihirli scooter'ı Dino Rider'la unutulmaz karşılaşması ve dinozorlar diyarına yaptığı yolculuk arkadaşları ve ailesiyle paylaştığı değerli bir hikaye olarak kalmış adeta. Herkes demiş ki ona, rüya görmüşsün sen galiba. Ne dersiniz çocuklar? Rüya mıydı acaba?